Merhaba dostlar. Biz bugün yine yollardayız. Bugünkü av sahamız
Burnaz.
Burnaz.
Denize gidiyoruz abi.
Evet, denize gideceğiz. Sahilden levrek, çupra, mırmır avlayacağız inşallah. Bu arada annelerimizin hayır duasını da aldık. İnşallah bugün güzel balık <laughs> yakalarız diye ümit ediyoruz. Biliyorsunuz balık kısmet işi. Kısmet de varsa olur, yoksa yapacak bir şey yok. En azından serin bir havada denize de gireriz, yüzeriz biraz, rahatlarız. Amaç bu. Bu arada aynı zamanda yine bunu da belirteyim. Bu videomuzun sponsoru Tutar Lokantası. Seçkin Bey'e buradan teşekkür ediyoruz. Seçkin Bey bizi bu videomuzda 5 dostumuzu lokantasında, takipçimizi lokantasında ağırlayacak. Soracağımız doğru soruya doğru cevap veren ya da en yakın 5 arkadaşımızla birlikte hoş bir sohbet ortamı olacak ve sınırsız yemek yiyeceğiz. Bu arada ekibimizde biliyorsunuz ekibimizin değişmez elemanı Ertuğrul Gazi Öztürk. Merhaba Ertuğrul.
Merhaba abi.
Nasıl gidiyor yolculuk?
Takır tukur.
Takır takır.
Büyükşehir Belediyesi'ne de bu arada bu Gaziköy yolunu yapsınlar abi.
Evet, yani buradan da mesaj vererek, yani Sayın Zeydan Bey yakışmıyor bu yollar. Artık gereğini yapın. Evet. Arka tarafta bir misafirimiz var, takipçimiz.
Takipçimiz.
İlker Bey merhaba.
Merhaba.
İlker Bey bize YouTube'dan yazdı. İşte abi balığa gidiyorsunuz, bizi de götürür müsünüz? Ben çok merak ediyorum. İlk defa balık avına gideceğim. Biz de neden olmasın dedik. Kendisini kırmadık. Bu isteğini hemen karşıladık. Bugün misafirimiz olacak. İnşallah sizler de bir gün bizim misafirimiz olursunuz ya da biz sizlerin misafiri oluruz.
Aynen.
Bizim herkese kapımız açık. Evet İlker Bey, ne diyorsunuz bu konuda?
Abi teşekkür ediyorum ben de götürdüğünüz için. Siz de sayfayı takip edin, sıkı takipçi olun.
Rica ederim.
Her hafta bir kişiyi götürürler inşallah.
Götürmeye çalışırız
Götürmeye
Aynen.
yani.
çalışırsınız.
Önemli olan yeter ki arabada yer olsun. Yani hiç sıkıntı yok. Bagajda gene götürürüz.
Zaten genelde bir kişilik oluyor arabada yer.
<laughs> Genelde evet. Evet dostlar. Şimdi Gaziköy'e uğrayacağız. Oradan market ihtiyacımızı karşılayacağız.
Gaziköy'de görüşmek üzere. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Evet dostlar, Fulya Market'te ihtiyaçlarımızı karşılamak için geldik. Türkeş Bey merhaba.
Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz.
Hocam merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyisiniz hocam?
Evet, çelik.
Evet, ünlü balıkçılar hep burada.
İnşallah.
Sizler de hoş geldiniz.
Yani Ertuğrul Bey zaten YouTube fenomeni oldu. <laughs> Evet.
YouTube'da izliyoruz, evet.
Biz bir şey...
Gelmişler adamlar abi. Çalışmaya başlamışlar.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah yapacaklar.
Yavaş yavaş çalış.
Hı hı.
Biz de çekim yapalım dedik. Kamerayı açmayı unutmuşuz. <laughs> Boşa çekiyormuşuz. Başkana yani en azından yakışanını yap diye mesaj vermek istedik.
Biz 2 gün önce çekimini yaptık. Gereken şeyi de söyledik.
Hı.
İnşallah yakışanı yapacaklardır.
Yakışanı yapacaklar.
Yapmazsa zaten biz
Biz yarışını yaparız.
Yani
arkasındayız. Konunun takipçisiyiz.
yok, yani bizim siyasetle işimiz yok. Biz
Siyasetten ziyade buraya verilmiş bir söz var.
Hı?
Gaziköy öyle basit bir yerleşim birimi değil.
Sadece Gaziköy'de değil diyelim yani.
Evet, 30 tane çevrede köy var.
He? Tüm
Bunların hepsi kullanıyor. Artı Kozan'ı Ceyhan'a kestirme bağlayan bir yol.
Hı?
9 kilometre gidiş, 9 kilometre geliş, 18 kilometre.
Hı?
Kozan için bulunmaz bir nimet.
Yani biz Gaziköy'ün yolunu da, bütün çevre köylerin yolunu da, herkesin yolunun güzel olması, yani yakışan neyse o olsun.
Ne edelim abi?
İşte biz de onu istiyoruz da hani asfalt yapacağız derken sonunda bir sene bekle bekle yamayla avutmaları hoş değil.
Her neyse.
Evet. Hı hı.
Yani biz siyasete fazla girmiyoruz zaten. Alakalı sadece hizmet bekliyoruz herkesten.
Evet, teşekkür ederiz.
Biz biraz su falan alacağız.
Tamam.
Evet.
Bugün ne tarafa gidiyorsunuz balığa?
Bugün Burnaz'a gideceğiz.
Bunu ne tutacaksınız?
Denizde avda çupra, levrek, mırmır avlamaya çalışacağız bakalım. Gene yarışma devam ediyor.
Şimdi buraya birçok balıkçılar gelir bazen, avcılar da gelir.
Hı.
Bizde işte balık malzemeleri de var, olta falan.
Hı.
Onlara bir tavsiyede bulunuyoruz. Diyoruz gözünüzü seveyim. Bir erkek bir dişi bırakın.
Bırakıyoruz ya.
Tamam.
Yani denizde avlayacağız.
Olsun yani koskoca deniz olsa bir erkek bir dişi bırakın lütfen.
<laughs> Biz limitlerin ne olduğunu biliyoruz.
<laughs>
Yeni av sirkülerini de okuduk. Ağustos ayında yayınlandı. Biz yani her türlü kurallara uyuyoruz.
Yok zaten gerçekten yani şu an çektiğiniz program hem izleyiciler bilinçleniyor, hem eğleniyor, vakit geçiriyor, hem de avcılığın bir bilinçli bir avcının nasıl yapıldığını öğreniyorlar.
Bilinçli avcılar. Eğleniyor, vakit geçiriyor yani bilinçli olarak nasıl yapıldığını da öğrenmeye yani mesaj vermeye çalışıyoruz.
Doğaya katletmek değil de doğaya saygının nasıl olduğunu da en azından bilinçleniyor.
Hı? Evet. Mesela geçen hafta balığa gittik. 20 kiloya yakın hamur yaptık. 2 balık yakaladık. 1000 tane balığı doyurduk ama. <laughs> Bu da bir şey. Çevremizi temizliyoruz gittiğimiz yerlerde. Örnek olmaya çalışıyoruz insanlara.
Bu ara buradan ben de bir mesaj vereyim mi?
Hı?
Şimdi sizin videoları Kozan Bilginet'ten de paylaşıyoruz.
Hı?
Kozan Bilginet 14,5 yıldır gür bir sesle yayın yapıyor.
Hı?
Günlük 60 bin üzerinde takipçimiz var sayfamızın. Fakat biz istiyoruz ki yeni bir isim, yeni bir sloganla sadece Kozan değil, ülkenin gündemine kanalı olsun.
Yeni bir isim. Kanalı olsun. Evet. Hı?
Nasıl bir Sözcü gazetesi veya diğer bir gazeteleri düşünürseniz bir marka, evet.
Hürriyet, Milliyet, Yeni Şafak gibi.
Öyle bir marka olsun istiyoruz. Bu konuda isim arayışı içerisindeyiz.
İsim.
Böyle ses getirecek bir isim. İzleyicilerimizden de bize destek olurlarsa çok çok teşekkür ederiz. İnşallah onlara da güzel bir ismi bizle paylaşana sürpriz bir hediyemiz de bizim olacak.
Oo. Hediyelerle gidiyoruz Ertuğrul bugün. <laughs> Hadi bakalım.
Evet.
Evet, inşallah.
Şöyle artık Kozan Bilginet değil de daha gür bir sesle ülkeyi ilgilendirecek bir başlık inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah. Evet, biz alışveriş yapak.
Tabii buyurun.
Yolumuz uzun.
Hı-hı.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Size de hayırlı işler Türkeş Bey.
Sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Dostlar, Avmar değil mi burası? Avmar'dayız. Malzeme tedarik etmeye geldik ve burada bir karşımıza bir dostumuz çıktı. Barlas. Merhaba Barlas. <laughs> Nasılsın delikanlı? Hayat güzel mi burada? Senin burası herhalde. Hadi fazla rahatsız etmeyek seni. Ertuğrul, biz Halep'e doğru mu gidiyor?
Halep.
Musul.
Musul, Kerkük, Halep, Bağdat.
Evet. Bağdat.
Birleştirip gelecek.
Bu işi halledeceğiz yani.
Bu işi biz halledeceğiz, anlaşıldı.
Arap sorununu çözmeye gidiyoruz.
Evet. Oltalarımız var. Evet, Antakya istikametine doğru döndük. İstikamet Halep. Sonunda gelebildik. Koca adam.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm. Oo. Ne arıyorsun la?
Vallahi uyumuşum.
Nuri Baba merhaba. Nuri Baba. Nuri Baba merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Uğur'cum, herhalde bayağı yorgun gibi gözüküyorsun.
Canım.
Ankara yolu yormuş seni.
Evet, aynen seni bekliyorum.
Dinlendin.
Dinlendim.
Takım hazır. Türker abi. Takım hazır.
Biraz denizin içine doğru bir 5-10 metre ilerliyoruz. Evet. Yan çekiyorum. Şöyle dik çekeyim.
Hadi bakayım Ertuğrul.
Ne tarafa?
Nereye gitti lan öyle o?
Ben görmedim.
Nereye gitti öyle o?
Ben görmedim. <laughs> Olta nerede?
Sadece sesini duydum lan.
İp buraya geldi, ip bana geldi, bana.
Gelsin çekeceğim.
Evet dostlar, biz şu an neredeyiz? Erzin'deyiz. Erzin plajında. Hemen tatlı suyun denizle birleştiği yerde. Meramız güzel. İnşallah kısmetimiz de açık olur. Ertuğrul ilk atışını yaptı. Şimdi bekliyoruz.
Bak şu an gene ben görüyorum. Abi ben mi görüyorum bu
Yürü be! Yürü be!
Kardeş biz sizi bir yerden tanıyor mu?
Sanki bir yerden tanıyor gibiyim sizi Türker Bey.
Gözüm ısırıyor gibi.
İsminiz Türker değil mi? YouTube kanalınız var.
Evet, evet YouTube kanalı.
Sizi takip ediyoruz.
Ay çok teşekkür ederim ya.
Yani çok çok çok
Beğenilerek izliyoruz, takip ediyoruz.
Sizi de tanıyorum sanki.
ünlü, çok ünlüsünüz, çok ünlüsünüz.
Çok teşekkür ederim ya.
Aboneniz de çoğalmış.
Yani
Ben daha da artacağına inanıyorum.
teşekkür ederiz. İsminiz?
Ben Emrah Türkseven.
Emrah Türkseven.
Evet.
Başka Türk'ten başka kimseyi sevmiyoruz herhalde.
Türkü seven herkes seviyoruz.
Seviyoruz. <laughs> Evet. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. <laughs> İyi bulabildiniz ya.
İsmim Emre Arıkan. Bugün buraya geldik. İnşallah rastgele.
Bugün değişik bir mera.
Evet, değişik bir mekan. Değişik bir yer.
Hadi bakalım. Size de rastgele bakalım.
İnşallah rastgele.
Tıklıyor mu reis?
Dur.
Bir vurdu da göreceğiz abi.
Hadi bakalım. Çok güzel burada ama. Yaklaş biraz, suya yaklaş. Oo. Olabilir. Bırakabilir. Sinirlenme yok.
Kurban oltaymış Ahmet Bey, teşekkür ediyorum.
Uğur, anlayamadım Uğur.
Balık tutan oltayı vermiş Ahmet Bey.
Öyle mi?
Teşekkür ediyorum.
Senin tutmana gerek yok yani. Olta yakalıyor kendi kendine.
Evet. Gel.
<laughs>
Başka bir şey var mı?
Evet. Bu biliyorsun çok büyüyor.
Evet.
Bunu tekrar denize salar.
Geri salı vereceğiz.
Evet.
Dikkatini çekelim.
Hadi bakalım.
Vallahi ben bilmem. Ben kendi sağlığımdan anlamam. Bu yenir mi ya?
Abi yenir de bu 50-60 kilo oluyor bu balık.
Ha, bunu atıyor yerde.
Tabii abi. Yani zaten soğan abi.
Sen şimdi ne istiyorsun benden? Başka?
Başka bir şeye gerek yok.
Domates, soğan bir şey lazım mı?
Domates var.
Domates var.
Soğan kaç tane?
Abi 2-3 tane o da olabilir abi.
Sarımsak?
Varsa yani teşekkür ederiz onlara da. Hadi rastgele Uğur'cum.
Teşekkür ediyorum kardeşim.
Daha büyüklerine.
Canını acıtmadan çıkarmaya çalışıyorum.
Tamam. Biliyorum seni. Biliyorum. Çok duygusalsın.
Evet.
Olaya çok duygusal yaklaştığını biliyorum.
Ertuğrul eline sağlık Ertuğrul. Kavurma güzel olmuş.
Ne yapalım? Balık yiyemiyoruz. Kavurma yiyoruz.
Yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederiz. Komşumuz kavurma yapmış, bizi davet etti.
Teşekkürler.
Artık yan masanın da bize şey gelir, alevli meyve tabağı gelir herhalde.
Değil mi? Alevli meyve tabağı yaparız.
<laughs>
Tamam, ben yapacağım.
Balık olsun. Bizim tercihimiz alevli balık.
Tamam. Tamam, alevli balık yaparız size.
<laughs> İlker kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Ne yap? Çay mı demliyorsun?
Takipçi olmak da kolay değil abi.
Vallahi.
Yani aynen. Takipçi olup da buraya gelmek isteyenler çay demlemeyi falan, etrafı temizlemeyi falan göze alıp da gelsin yani.
Yemek pişirmeyi, etrafı temizlemeyi, yani iki defa düşünsünler diyor.
Yemek pişirmeyi aynen. Aynen yapacak.
<laughs> Bir defa.
Bu işin zevki varsa sefası varsa, zevki varsa şeyi de var.
Cevazlar.
Sefası da var.
Evet, değerli takipçiler, İlker'i duydunuz. Ertuğrul'u görüyoruz. Peşin satan gibi oturuyor.
Evet, peşin satanlar gibi oturuyor.
Sen alıyorsun ya.
Emre hayırlı olsun. Bu ne böyle ya? Üçü bir arada.
Abi dedik ki üçü bir arada olsun.
<laughs> Oo, üç tane çatal kuyruk.
Mustafa Çelik'e hediye olsun. Evet, küçük, hepsini mecbur denize geri salacağız.
Salalım. Evet, evet. Hemen salalım yani eziyet etmeyelim hayvanlara da.
Aynen, aynen, ölmesinler. Evet.
Ama tebrik ederim.
Teşekkür ederiz.
Sende keramet başladı gene.
Keramet başladı bakalım.
<laughs> Bekliyoruz, bekliyoruz.
Büyük, büyük bekliyoruz.
Uzak mı atıyoruz, yakın mı atıyoruz?
Yakın.
Yakın mı?
Evet.
İyi hadi bakalım rastgele.
Yiğit Kerem gel, gönder bakalım.
Hadi Kerem, Yiğit.
Yiğit Kerem.
Adam münferit takılıyor <laughs> balık işinde. Yiğit Kerem. Babasına dubara yakalıyor.
Bayağı da yakın.
<laughs> Bak. O Emre Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Türker Bey.
Balıkla geldiniz. Bu neci böyle, gümüş mü?
Teşekkürler efendim. Gümüş herhalde abi.
Oo, çok güzel bir gümüşe benziyor. Evet, gümüş.
Gümüş mü? Gümüş abi.
Aha, gümüş, gümüş, gümüş. Hayırlı uğurlu olsun. Rast gelsin.
Teşekkürler abi.
Daha büyükleri ne bekliyoruz inşallah.
Rast gelsin abi size. İnşallah abi.
Ama bu limit dahilinde bunu alıkoyabilirsin.
Bir başlangıç. İnşallah abi.
Hadi hayırlı olsun Emre.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Sağ olasın, rast gelsin.
Gün doğumu. Günaydın dostlar. Sabahın mahmurluğu <laughs> üzerimizde. Evet, bugün kısmette balık yoktu. <laughs> Niye güldün Ertuğrul? Yani olmayınca olmuyor. Gördün yani sabaha kadar mücadele ettik. Emre hocamlar da aynı şekilde. Emre ile birlikte. Ama bugün bizde mi bir tuhaflık vardı ya da balıklarda mı bir tuhaflık vardı? Olmadı. Ama yarışmamız hala devam ediyor. Yarışmamızın sorusu daha ilginç olacak Ertuğrul. Sence ne olabilir?
Bilmiyorum abi.
He? Tahmin edemiyor musun?
Ne diyorum aslında da.
<laughs> Yok. Yarışmamızın sorusu. Şimdi biz bir meraya geldik. Bu meranı ben video içerisinde söyledim. Eğer ki videoyu tam olarak izlemişseniz bu meranın hangi ilimiz sınırları içerisinde olduğunu yazacaksınız arkadaşlar. Doğru tahmin eden 5 arkadaşımız Tutar lokantasında, restoranda bizimle birlikte, Ertuğrul'la birlikte, sevgi pıtırcığımız Özçağ'la birlikte bir öğle yemeği yiyeceğiz. Ben öğle yemeğinin de hangi gün hangi tarih olduğunu sonuç videosunda size belirteceğim dostlar. Evet Ertuğrul, günü bir özetler misin bize? Ne yaptık?
Ozan'dan buraya kadar geldik abi de. Çalıştık ama sonuç sıfır. Bir şey yok.
Sonuç sıfır. Evet. İlker takipçimiz yani geldin ama kısmetinde balık olmadı ama
Abi aynen kısmetleymiş. Hiçbir şey çıkmadı. Artık bir dahaki sefer inşallah.
İnşallah ama serin bir gün geçirdik.
Hava çok güzel. Hava müthişti vallahi.
Hava çok güzeldi.
Geceden beri harikaydı.
Kozan yanıyordu ama bulunduğumuz yer
Çok serinde esiyordu. Gayet güzeldi aynen.
evet denizin etkisiyle de bayağı serindi. Yani gece de üşüttük.
Ben üşümüşüm ya.
Evet. Güzel bir gündü. Balıksız bir gündü. Yapacak bir şey yok. Bir dahaki balıklı videolarda buluşmak üzere, görüşmek üzere demeden önce
Görüşmek üzere. Türker Manga'ya abone ol.
abone olun İlker.
Türker Manga'ya abone olalım.
Evet. Türker Manga'ya abone olun. Hoşça kalın dostlar.